Selamun aleyküm. Böyle sağdan başlayalım. Hoş geldiniz. Neredesiniz siz ya? Ya emek.
Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Hoş geldin, sefa geldin.
Allah razı olsun.
Memleket nere?
Memleket. Erzurum mu ya? Tamam. Geldik Erzurumlu olduk. Öyle. Şimdi Erzurum.
Bir tane çekip çıkıyorum abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ya biz üşüyoruz. Gençlik böyle bir şey herhalde var ya bak. Şimdi...
Müdürüm, bunlara çözüm bulursanız çok seviniriz.
İnşallah.
Böyle, isterseniz halkımızda dinleyelim. Ben sorun yaşayan insanları da, vatandaşlarımızı da buraya çağırdım özellikle. Hani onlar da dile getirsinler istedim.
Biz bayrağı çok güzel bir yerde devraldık ama yapacağımız da çok şey var daha. Şimdi ben neredeyse göreve başladığım günden beri gece gündüz sürekli sahalardayım. Bazen kendi başıma böyle çıkıp gidiyorum. Vatandaşı rahatsız eden ne var? Bunları tespit etmeye çalışıyoruz ve bunları ortadan kaldıracağız. Şu anda mesela biz okul çevrelerinden başladık. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bütün okulların çevresinde çocuklarımızla ilgili polislerimiz okulun giriş çıkışında oradalar. Çocuklarımızın etrafında lüzumsuz, gereksiz, işi olmayan hiç kimse istemiyoruz. Bu üniformanın çok güzel bir şeyi var. Bu üniformayı gören böyle lüzumsuz tipler kaçıyor yani. Şey yok. Öyle bir uzaklaştırıyor, uzak tutuyor şeyi. O yüzden üniformanın bu radar savar özelliğini, uzak tutma özelliğini okullarda kullanacağız. Muhtarlarımızla bütün bir temas edeceğiz. Mahallede de yapacak neyimiz varsa hepsini. En başa şimdi ablam da söyledi, uyuşturucuyu koyduk. Uyuşturucu dünyanın her yerinde insanlığın sorunu. Uyuşturucuyla mücadelede en büyük katkı bize ihbar. Biz sizden beklediğimiz şey bize ihbar. Telefonların o program indirilen yerine uyuma diye bir şey yazdığın zaman uyuma. Uyuma diye bir program var. Emniyetin bir programı bu. Uyuma. Bu uyumayı yazıyorsun oraya. Tamam. Oradan sana bir şey geliyor, program iniyor telefonuna. O uyuma programından uyuşturucuyla ilgili bir şüpheli şahıs gördün. Bir araç gördün. Bir şey aklına takıldı. Bastın, fotoğraf ve buradanın yer bilgisiyle beraber emniyete gidiyor. Seni hiçbir şekilde kimse bilmiyor. Senin bilgilerin gizli. İfadeye de çağırmıyoruz seni. Tamam mı?
Uyuma programı bak. Uyuma. Uyanık olacaksın. Uyuma. İfadeyi de çağırmıyoruz. Bu programı indiriyorsun. Direkt öyle 112 aradığın gibi işte bir dinleyelim seni, sonra polis aktaralım. O da yok. Direkt hemen en yakın narkotik birimine bu bize düşüyor ve kayıtlara giriyor. Ha mesela bu çok önemli bir şey. Bunu yaygınlaştıracağız Erzurum'da. Bana ne demeyeceğiz hiçbirimiz. Yani ne yapayım ya, bana ne, ben ne yapacağım yok. Tamam. Uyuma aplikasyonunu telefonlarımıza mutlaka indireceğiz ve bunun dışında da bekçilere, polislere telefona indiremedin, yapamadın. Gördüğün ne varsa, şüphelendiğin ne varsa bize ilettiğin anda biz bunun peşini bırakmayacağız. Ben emniyet müdürü olarak bunun sözünü veriyorum. Tam da müdür yardımcısı arkadaşım diyor ki ihbar diyor geçen seneye göre diyor Erzurum'da diyor bize diyor bildirme oranı diyor %38 azaldı diyor. Vatandaş %38 bize uyuşturucu ile ilgili şeyleri diyor bildirmedi diyor. Yani belki görüyorsun ama artık neden şeyse polis kendi bulsun mu diyorsunuz ya da şey mi? Burada mevcut şu anki kayıtlarda bunu bir el birliğiyle ne şüpheli durum ne varsa bize bildirin, biz onu araştıralım. Bu istirhamım benim sizden. Herkes ne kadar gideceğiz inşallah. Ama sizden bu ihbar noktasında desteğinizi bekliyorum. Söz mü? Söz. İyi, tamam, Allah razı olsun. Siz bana ihbar ettikten sonra ben de bu adamların yakasına yapışmazsam o da benim boynumda borç. Bu uyumada fotoğrafı çekip atıyorsun, tamam mı? Buranın bir konumunu gönderiyor emniyete, tamam mı? O çektiğin fotoğrafı gönderiyor, bir de ne yazıyorsan oraya bir şey yazıyorsan yazacaksın. İndiriyor mu abla?
İndirmeye başaramadım.
Ha, yardım edin biriniz. Kim var? Burada hemen.
Sayın Müdürüm, ben yanındayım.
Ha, hemen yardım edin.
Tekrar gelin telefonunuza.
Tamam. Uyumayı, bunda bir daha seni çağırıp şey yapmıyoruz. Yani gel ifade vereceksin. Ne gördüydün, ne yaptıydın? Sen bildiriyorsun, gerisi bizde. Peki bak, sorumluluk bu. Bunu yapın. Biz destek vereceğiz. Bak %38 çok ciddi bir rakam. Bir önceki yıla göre zaten bir önceki yıl da hani bizim istediğimiz gibi değil, düşük de. Geçen senenin de altına düşmüşüz yani şeyde ihbar.
Şimdi şu görmüş olduğunuz toplulukta yeni teknoloji telefonları.